Transfer Merkez TV'ye hoş geldiniz. Transfer değerlendirmelerimiz başladı. İsmimizin hakkı olan Transfer Merkezi'nin transfer değerlendirmesi başladı. Sevgili Ahmet, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Abdullah.
Ben teşekkür ederim. Şöyle, Sertaç Çam Bursaspor'da kesin olarak anlaşmaya vardılar. Bir iddia vardı. İşte Serdar Cansu, Sertaç Çam, Onur Eriş. Serdar Cansu ile ve Onur Eriş'le alakalı henüz bir gelişme yok. Ama Sertaç Çam'da yüksek bir ihtimal, yani kesin bilgi diyebilirim.
Evet.
Anlaşmaya vardı Bursaspor. Neler söylersin?
Evet. 2025-2026 sezonunda
Sezonu.
Sayfamız adına ilk transfer haberi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta alt ligler özelinde de herhalde ilk transfer haberlerinden biridir. En azından kesin olarak bittiğini söyleyebileceğimiz bir transfer ve hem Bursaspor'un adına yakışır hem Sertaç Çam gibi özel bir oyuncu adına yakışan büyük bir transferle sezon açmış olduk. İki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Çok çok önemli bir transfer gerçekleşti.
Evet Ahmet, şimdi çok önemli bir transfer. Bir numara giyen kanat oyuncusu Sertaç Çam Bursaspor'la anlaşmaya vardı.
Evet.
Tabii Bursaspor'da bir numara mı giyer, 11 mi giyer, kaç giyer onu bilmiyorum. Ama ona bakacağız. Şimdi Sertaç Çam'ın şampiyonluklarını sayalım. Sarıyer, Esenler Erok, Manisa Futbol Kulübü, Pendikspor ve Keçiörengücü.
Evet.
Hepsi ikincilik şampiyonluğu. Şimdi
Evet.
çok tehlikeli bir kanat oyuncusu. Alt liglerin Ronaldo'su, Messi'si, hangisini yakıştırırsanız artık.
Evet.
Ama çok değerli bir oyuncuyu kadrosuna kattı Bursaspor. Genelde şöyledir. Sertaç Çam, Serdar Cansu, Onur Eriş'i alan şampiyonluğu alır gibi bir durum da vardır. Tabii bu oyuncuların yaşları da ilerliyor. Bunu da düşünmek de gerekiyor artık. Değerli oyuncular da geliyor ama Sertaç Çam'ın kalitesi çok farklı bir kalitede. Yani gerçekten sezon başı, geçtiğimiz sezon yani 2024-2025 sezonunun başında Sertaç Çam Çorumspor'la anlaştı biliyorsun. Çorum Futbol Kulübü'yle anlaştı.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam Sertaç Çam'ın ödemesinde bir problem oluştu. Ve Oğuzhan Başkan dedi ki Sertaç, ben sana söz verdiğim tarihte ödememi yapamayacağım. Sen Sarıyer'e gidebilirsin. Şimdi Şöyle bir durum var. Bursaspor'un Sertaç Çam'a ödeyeceği ücret ne kadar bilmiyorum. Ama iyi bir ücret vardır. Sertaç Çam gibi kaliteli yıldızlar, Sertaç Çam'ın bence oynaması gereken lig 1. lig. Ama Sertaç Çam 1. ligde bence bu kadar para kazanamaz. Kazanamayacağı için de 2. lige geliyor. Ve 2. ligde de iyi para kazanıp takımına şampiyonluğu kazandırıyor. Doğru bir yorum olur mu?
Kesinlikle öyle. Zaten birinci ligde oynayan herhangi bir yerli oyuncu, o kalitedeki bir oyuncu ikinci ligde her zaman daha fazla para kazanır. Sertaç'ta da aynı durum geçerli.
Evet.
Ki Sertaç bir hücum oyuncusu. Her sene çift hanelerde gol atan, çift hanelerde asist yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu açıdan baktığımızda ben Sertaç'ın transferini hem kalitesi anlamında, yani hem saha içi anlamında hem de saha dışı anlamda, psikolojik anlamda da çok önemli ve çok kıymetli buluyorum. Bu da işin başka bir boyutu. Yani Sertaç Çam'ın transferi Bursaspor'un 2025-2026 sezonunda 1-0 önde başlaması gibi bir anlam taşıyor. Bana göre Altligleri yakın takip edenler de bana bu yorumuma katılacaktır. Çünkü Sertaç Çam'ı olan bir takımın şampiyonluk dışında bir hedefinin olma ihtimali herhalde düşünülemez.
Evet.
Senin de söylediğin gibi ikinci ligde 5 şampiyonu olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunun yanında geçmiş yıllar tabii Gazi Osman Paşa'da bir şampiyonluğu daha var ama çok eski. Bunun dışında kalan sezonlarda da ya playoff finali var ya playoff var. Başka bir detay vereyim. Geçen sezon Beyaz grubun gol kralı Sertaç Çam aynı zamanda 14 golle. Yani evet orada Alper ve Ersel'le paylaştılar gol kralını ama 14 golle gol krallarından biri olduğunu da söylemekte fayda var.
Evet. Alper hangi takımdaydı peki? Gol krallığını alırken Alper hangi takımdaydı?
Aynı Alper Karaman o Erok'taydı.
Aynı takımda. Erokspor'daydı.
Alper Karaman ve Ersel Aslı Yüksek'le beraber gol kralını paylaşmıştı Sertaç Çam. Yani oyuna etki anlamında, skora etki anlamında da kalitesi kadar ayrı bir etkin olduğunu da söylemekte fayda var. Dediğim gibi yani genelde 20 golün altında etki etmediğini söyleyebiliriz rahatlıkla. Gol ve asist anlamında.
Evet. Şimdi Ahmet, sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi biliyoruz ki Bursaspor 3'lü oynayacak.
Buyur.
3 stoper, 3 stoper, sol bek sol açık, sağ bek sağ açık şeklinde.
Tabii şu anki görüntü öyle. Evet.
Yani beşli dizilmede de dizebilirsin, üçlüye de getirebilirsin onu. Şimdi 3-4-3 mü oynayacak? 3-5-2 mi oynayacak?
Evet.
Kafalardaki en büyük soru işareti bu. Sertaç bir kanat oyuncusu. Hocanın buradaki düzeni sence nasıl olur? Ve Bursaspor'a neler katar?
Şimdi
Şimdi Sertaç'ı insanlar, Bursasporlar ne kadar biliyor bilmiyorum. Ama adam geçme özelliği olan, şut atma özelliği olan bir oyuncu, çizgiye inen bir oyuncu, ortaları açabilen bir oyuncu. Yani Sertaç Bursaspor'un aradığı oyuncu. Doğru. Kesinlikle doğru. Bence bu sezon Bursaspor'da bu konuda Sertaç Çam gibi bir oyuncunun olmaması. Evet, Ahmet İlhan çok kaliteli bir oyuncu, İlhan Depe çok kaliteli bir oyuncu ama Sertaç Çam'ın özelliği daha da farklı.
Ahmet İlhan Özek daha santrafor özellikli bir kanat oyuncusu ama Sertaç Çam tam bir kanat oyuncusu. Doğru yorumlamam bu olur herhalde.
Evet. Doğru.
Bu sebeple Bursaspor'un oyunu nasıl olacak?
Evet, güzel bir konuya değindin. Şuradan başlayayım. Bursaspor'un beklentimiz daha 3-5-2'ye de yakın denilebilir ama daha çok 3-2-4-1 tarzında bir oyun. Orta sahanın kalabalık olduğu, iki kanadın çok çok kıymetli olduğu, kanat beklerin çok kıymetli olduğu bir sistem var Bursaspor'un. Ama bunu hoca 5-6 haftalık süreç içerisinde zaman zaman o kanatları ön bölge oyuncusu olarak kullandı.
Evet.
Yani zaman zaman da atıyorum mesela bir maç İlhan Depe sol kanat bek oynadı. Bir maç Abdullah Tazgel oynadı. Mesela biri ön oyuncusu, biri savunma oyuncusu baktığımızda.
Evet.
Aslında ilk transferi duyduğumuz anda benim de aklımda beliren soru işareti buydu. 3-2-4-1 düzeninde Sertaç Çam nerede oynar?
Evet.
İşte Sertaç'tan bir kanat bek gibi verim beklemek doğru olmaz. Birincisi.
Kesinlikle bence doğru değil.
Yani işte Berkan Mahmut oldu, İlhan Depe, Hamza, Abdullah bu özelliklerde bir performans bekleyemeyiz Sertaç'tan. Sertaç bu düzenin içerisinde 3-2-4-1'in içerisinde nerede olur dersen de daha çok forvetin arkasındaki ikili de serbest oynayan ikiliden biri o rolde kullanılabilir. Ancak çok güzel bir örnek verdin. Sertaç Çam bu düzende değil de dediğin gibi daha çok öndeki üçlüden sağ kanattaki isim.
Evet.
4-2-3-1'in sağ kanadı. Şimdi Sertaç'ı çok fazla bu rolün dışında izlemedik. Yani Sertaç sol ayaklı bir oyuncu ama sağ kanat oynayan bir oyuncu. Yani ters ayaklı oynayan bir oyuncu.
Evet.
Hani ne merkezde 10 numarada ne sol kanatta Sertaç'tan sağ kanatta olduğu kadar büyük verim aldığını ben görmedim kendi adıma. Bu yüzden Sertaç Çam'ın transferi aslında sorun o kadar kıymetli ki hani insan acaba Bursaspor 3-4-3 ya da 4-2-3-1 mi oynayacak diye düşündürmedi değil. Yani 4-3-3 de olabilir bu. 3-4-3 de olabilir. O daha çok kanat forvet rolünde oynayan ve hücum yönünün sağ kanadında görev alan bir oyuncu. Bu açıdan yani Sertaç Çam'ın transferi Bursaspor'un sistemi için bile bir acaba dedirtiyor insana.
Ahmet, şimdi Adem Hoca'nın ya da Adem Hoca'nın talebi de olabilir. Bursaspor yöneticilerinin tasarrufu da olabilir, bilmiyorum. 6 tane stoper Kadroda olmak istiyor, tutmak istiyorlar. Eğer ki üçlü oynayacaklarsa mantıklı. 6 stoper, hani hepsinin birer yedeği mantıklı.
Doğru.
Ama dörtlü oynayacaklarsa kesinlikle çok fazla bir durum olduğunu düşünüyorum bu sayının 6 sayısının. Şimdi ama 6'yı duyduğumda kafamda Adem Hoca'nın sistemi ve üçlü devam edecek bu sistem.
Evet.
Bunu gösteriyor bu. Şimdi üçlüyü kesin oynayacak Bursaspor. Adem Hoca da zaten üçlüyü çok seven bir teknik adam. Üçlüyü kesin oynayacak. Ama Sertaç Çam geliyorsa 3-5-2 değil 3-4-3 oynar daha çok.
Evet.
Önlerine artık Kemal Rüzgar mı gelir? Berk İsmail Ünsal mı gelir? Okan Ekel mi gelir? Yukarıdan başka bir oyuncu mu iner? Muhammed Demir mi oynar? Mahmut Demir yok. Muhammed Demir mi oynar? Artık onu bilmiyorum ama kim olursa olsun, nasıl bir oyun olursa olsun Sertaç Çam kanat oynar.
Evet.
Yani üçlünün o kanadı, o hücumdaki üçlünün kanadını oynar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sertaç Çam'dan bek performansı beklemek hem Sertaç Çam'ı yorar hem de Bursaspor o istediği verimi alamaz.
Şimdi Adem Hoca'nın tabii üçlü savunma düzenini oturttuğunu ve şu anda son dönemde de bundan en ciddi verim alan hoca olduğunu söyleyebiliriz bu liglerde.
Evet.
Bu çok net. Ama Adem Hoca'nın dörtlü savunmayı da kullandığını biliyoruz. Yani tamamen üçlü savunma odaklı da değil, yeri geldiğinde dörtlü savunma düzenini de kullandığını gördük. Yani bana göre oyun anlayışını oyuncu grubuna çok net bir şekilde kabul ettiren bir hoca. Bu açıdan baktığımda mutlaka planların içerisinde Sertaç'a bizim düşüncelerimizin dışında bir rol hazırdır.
Evet.
Buna eminim. Ama sana da harfiyen katılıyorum. Sertaç Çam bir takımın kanat beki veya defansif anlamda verim beklenecek bir isim değil. Sertaç oyunun 3. bölgesinde skor üreten, pozisyon hazırlayan, sonucu etki eden bir oyuncu rolünde olmalı. Dediğin gibi yani eğer üçlü oynanacaksa da tahminimiz kanat bek atıyorum Hamza veya başka bir isim olur. Onun önünde sağ forvet gibi de Sertaç'ı izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Artık önde üçlü değişir mi, döner mi bilmiyorum ama ne olursa olsun Sertaç Çam hamlesi Abdullah dediğim gibi saha içi kadar saha dışında da çok çok önemli bir hamledir. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Çok kıymetli buluyorum bu transferi.
Evet. Yani kapalı savunmaları aşmakta güçlük çeken bir Bursaspor vardı. Adem Hoca öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Pablo Martin Batalla döneminde. Ama Sertaç Çam bu savunmaları aşmakta usta oyunculardan birisi. Uzaktan şutları da etkili olan bir oyuncu Sertaç Çam.
Evet.
Bu sebeple Ben çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Çok değerli. Sakatlık, kaza bela vermediği sürece Bursaspor'a katkı yapacaktır.
Kesinlikle. Yani yine hem asiste hem golde çift hanelere ulaşmaması çok büyük sürpriz olur. Hele hele bu kadar güçlü ve çok büyük bir taraftar kitlesinin önünde oynayacak. Çok daha
İlk defa oynayacak bu arada. İlk defa böyle bir camiada oynayacak Sertaç Çam. Sertaç Çam'ın daha önce böyle bir camiada oynamışlığı yok. Onu da söyleyelim. Yani şöyle bir kontrol edeyim tekrardan.
Evet.
Acaba benim bilmediğim bir şey var mı? Yok. Yani geçmişine baktığımız zaman büyük bir camiası olmamış Sertaç Çam'ın. Evet, çok değerli Sarıyer, Bandırma Spor, işte Manisa Futbol Kulübü, Keçiören Gücü, Pendik Spor. Bu camialar çok değerli. Erok Spor camialar çok değerli. Ama bir Bursaspor değil. Bursaspor çok büyük bir marka ve ilk defa böyle bir camiada oynayacak. İlk defa bu kadar dolu tribünler karşısında forma giyecek.
Tabii. Aslında doğru nokta bu. Bu kadar yüksek bir desteğin olduğu, taraftar kitlesinin olduğu, muazzam ambiyansa sahip bir taraftar grubunun önünde ilk kez oynayacak. Yoksa dediğin gibi Sarıyer'i, Bandırması, Erol bunlar çok değerli camialar. Ama taraftar kitlesi anlamında 40-45 bin kişinin önünde oynayacak olması Sertaç için de çok bana göre farklı bir deneyim olacaktır. Ki Sertaç da çok genç bir oyuncudur artık, deneyimli, ligin deneyimli isimlerinden ki programın başında söylemiştin. Bu ligden bir kanat oyuncusu alınacaksa herhalde taraflı tarafsız herkesin ilk sıraya yazacağı isimdir Sertaç Çam.
Evet. Ben daha 3 tane daha kanat oyuncusu bekliyorum bu arada.
Evet.
Bursaspor'un 3 tane daha kanat oyuncusu alacağını düşünüyorum bu arada.
Yani Sertaç
Sertaç başta.
başlangıcı çok top bir, çok üst düzey bir başlangıç. Devamında neler göreceğimizi merak ediyorum.
Mühendislik çok önemli. Kadro mühendisliği. Biliyorsun bu sezon yedekler noktasında Bursaspor sıkıntı çekti. Oyuna hamle noktasında sıkıntı çekti. Ama daha geniş bir kadroya sahip olmak zorundalar. Geçtiğimiz sezona göre daha fazla maç sayısı var. 34 olması lazım. Bu sezonki maç sayısı 4 takım düşecek. Tam emin olmayabilirim. Kaç takım yükseldi? 6 takım yükseldi. 6 takım düştü. 4 takım düşecek. Tam emin olmayabilirim o konuda. Ama en az 34 maça çıkacak ve geniş kadroya ihtiyaçları var. Tabii Bursaspor Türkiye Kupası'nı da biliyorsun ki Enes Başkan çok önemsiyor. Daha ileriye gitmek istiyor. Bu sebeple bu maç sayısı 40'a kadar çıkabilir. Belki daha da artabilir. Geniş bir kadroya sahip olmak zorunda Bursaspor.
Evet.
Bu sebeple ben daha transferler çok bekliyorum açıkçası.
Abdullah, şunu da eklemek istiyorum. Yine sen söylemiştin. Hani kaç bir anlaştığını bilmiyoruz. Evet. Ama futbol camiasının içinde olan insanlarız. Birçok olaya da yakından şahitlik ediyoruz. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ya rakamsal bir bilgim yok ama Alt liglerde, yani bu birinci ligde bunu dahil ediyorum. Birçok yani 100 oyuncu varsa burada 99 tanesi bugün Bursaspor'da oynamak istiyor. Bak çok net. Bu açıdan baktığımda belki sana abartılı sayı olarak gelebilir ama yani birçok oyuncunun Bursaspor'da forma giymek istediğini ben düşünüyorum. Duyuyorum da biliyorum da. Bu açıdan baktığımda Sertaç Çam'ın da veya diğer isimlerin de yani dışarıdan izleyenler için bunu söylemek istiyorum. Daha fazla paraları alabilecekken daha uygun rakamlara Bursaspor'da oynamak istediklerini bizzat biliyorum. Bunu da eklemek istedim.
Ya mesela ben bir örnek vereyim. Bu sezon Bursaspor'un transfer ettiği oyunculardan birisi. Yani geçtiğim sezon 2024-25 sezonunda. Kendisiyle biz de telefonda konuştuğumuzda da ben de Bursaspor'a gitmesini söylemiştim. Yani kesinlikle doğru tercih Bursaspor olacağını söylemiştim. Başka bir camiadan Bursaspor'un verdiği paranın 2 milyon fazlası teklif gelmişti mesela. Başka bir camiadan.
Evet.
Bursaspor tercih etti. Yani beni aradı. Sen ne düşünüyorsun falan fikrimi de aldı. Ben Bursaspor tercih etmesi gerektiğini söyledim. Bursaspor'la şampiyonluk yaşadı. 2 milyon. İyi para. Ama düşünüyor insan, düşünüyor.
Tabii.
Camia var. Yani bunları önemsiyor. Şampiyonluk alacak. Hani buna emin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani o yüzden şimdi Sertaç Çam evet iyi para kazandı bu zamana kadar. Alt liglerin en iyi para kazanan futbolcularından birisi. Bu doğru. Ama şöyle bir durum var. Evet, tamam. Mesela örnek veriyorum. Rakamı 10 milyon olarak belirleyelim. Sertaç Çam'ın ücretini X kulüp. X kulüp 10 milyon TL verdi. Kelkit Hürriyet. Küme düştü nasıl olsa. Örnek verelim. İkinci ligdeki Kelkit Hürriyet diyelim. Kelkit Hürriyet 10 milyon TL para teklif etti. Şimdi Sertaç Çam'a sen 5 milyon teklif edersen Bursaspor'a, Sertaç Çam Kelkit Hürriyet'e gider. Profesyonel futbolcu. İki kat para çok ciddi paradır. Ama Sertaç Çam'a 7, 7,5 işte o bantlarda teklif edersen 10 milyon üzerinden örnek veriyorum bu arada. Rakamlar yanlış anlaşılmasın. Yani Sertaç Çam Bursaspor tercih eder. Sadece Sertaç Çam için de değil. Diğer futbolcular da aynı şekilde.
Kesinlikle.
Tabii ki para önemli. Buradaki futbolcuların hepsi para için yapıyor. Yani afaki uçuk teklifler olmadığı sürece futbolcular Bursaspor tercih eder. Burası Süper Lig değil. Buradaki en büyük kulüp Bursaspor. O yüzden Bursaspor'un transferde açıkçası bu noktada Enes Başkan'ın elini de kuvvetlendiriyor. Oyuncuları transfer etme konusunda Enes Başkan'ın elini kuvvetlendiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Pazarlık yaparken bunun bilincinde pazarlık yapıyor. Ona göre değerlendiriyor. Menajeriyle konuşurken işte ona göre değerlendiriyor. Ben bu sebepler. Ama oyuncular da şunu düşünüyor. Ben Bursaspor'da şampiyon olursam Bursaspor tarihine geçerim.
Çocuklarıma anlatacağım mirasım olacak diyorlar.
Tabii ki. Tabii ki Bursaspor'la ben bak şampiyonluk yaşadım diye bunu söylerler yani. Daha farklı bir örnek vereyim mesela. Bahattin Güneş.
Bahattin Güneş beni yakaladığı zaman ilk konuştuğu konu şudur. Konyaspor'da ben Konyaspor'un Süper Lig'deki ilk golünü attım. Şimdi ilk konuştuğu konu budur. Hala devam eder. Abdullah Konyaspor, Abdullah Konyaspor. Çünkü niye? Biliyor. Yani camia burası. Diğer takımlar çok şey değil onlar için. Ben Konyaspor'da, ben Bursaspor'da, ben şunları yaptım, ben bunları yaptım.
Kesinlikle.
Hani kafada hep bu vardır. Böyledir. O yüzden futbolcular bu noktada Bursaspor tercih etmesi çok çok normal diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet, sevgili arkadaşlar, sizleri bırakmıyoruz. Sizlerle beraberiz. Bu sezon yine güzel geçireceğiz. Sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ahmet, gece çekiyoruz bu videoyu. Hemen haber geldi, girdik ve biz de videoyu, maç bitti. Biz de videomuzu çektik. Umarız arkadaşlarımız beğenir, videoya yorumlarını atar. Herkese mutlu günler diliyorum.
Hoşça kalın.